Değerli spor severler, Gemlik Umur sahasında 24 Eylül akşamından hepinize sevgiler, saygılar. Günün ikinci maçında Gemlik Alkan Zeytinleri ile Dersimler Derneği zorlu maça çıkacak ve maç öncesi BURSA'DA Medya mikrofonlarına Alkan Zeytinleri Teknik Direktörü ile başlamak istiyoruz röportajlarımıza. Öncelikle hocam hoş geldiniz, sizi tanıyalım.
Hoş bulduk. Adım Hikmet Yenerşen. İlçe Tarım Müdürlüğü'nde su ürünleri mühendisi olarak görev yapıyorum. Bu turnuvada da Alkan Zeytinler'in teknik direktörlüğü görevini yürütüyorum.
Evet, maçla ilgili neler düşünüyorsunuz hocam?
Yani biz maçta tabii ki mutlaka eğer bir mücadele varsa galibiyeti hedefliyoruz ama öncelik spor ve kardeşlik, dostluk. Herhangi bir arkadaşımıza işte sakatlık, kaza, bela olmadan maç güzel bir havada geçer inşallah. Biz iddialı bir takımız. Bugün de alacağımızı düşünüyoruz. Rakip Dersimler Derneği'ne de başarılar diliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Evet, diğer bir isim, geçen maçta 4 gol 1 asistle takımına katkı sunan ve iddialı bir sporcumuz Hamit'le birlikteyiz. Evet, sen neler söyleyeceksin zorlu maç öncesi?
Zorlu maç öncesi her iki takıma başarılar diliyorum. Dostlukça bitmesini temenni ediyorum. Turnuvanın da iddialı takımlarındanız. İnşallah güzel biter. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sait abi.
Evet, sizi tanıyalım.
Sait ben. Yener hocamızın, Hamit arkadaşımızın dediği gibi dostça geçmesini istiyoruz her iki takımın da. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Hak eden kazansın. İyi olan kazansın.
Teşekkürler. Mikrofonu verelim arkadaşımıza. Evet, sendeyiz.
Merhabalar, Serhat ben. Alkan Zeytincilik adına turnuvaya katılıyoruz. Önemli olan tabii burada dostluğu pekiştirmek. Herkes kardeşçe güzel bir şekilde buradaki sporu desteklemek için burada. Ama günün sonunda bir şampiyon olacaksa şampiyon da biz olacağız. İnşallah.
Evet, teşekkürler. Sizi tanıyalım hocam.
İsmim Necmettin. Alkan Zeytinler'inde oynuyorum. Öncelikle emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Dersim Spor'a da başarılar diliyorum. Umarım kazanan taraf biz oluruz.
Evet, teşekkürler.
Herkese merhaba. Ben de Musa Alkan. Alkan Zeytincilik'te oynuyorum. İnşallah bu maçı rahat bir şekilde kazanırız, kazasız belasız. Ve hedefimiz şampiyonluk. Bütün arkadaşlara başarılar diliyorum.
Evet, teknik direktörümüze tekrar dönmek gerekirse şu anda A grubunda zirvede olan bir takımı teknik direktörünü olarak sahadasınız. Ve özellikle 9 puanınız var. 3'te 3 yaptınız. Attığınız 13 gole karşın kalenizde 1 gol yediniz. Ve 12 avarajınız var. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Zaten bütün maçlara biz kazanma arzusuyla çıkıyoruz. Takım olarak da bu bilinçteyiz. Şimdi bu takımda oynayanların haricinde kalan yedek arkadaşlar da her sene çeyrek final veya yarı final gören arkadaşlar. Kardeşlik duygusu içerisinde yedek kalan küsmeden, işte oynayanlar elinden gelen bütün çabayı sarf ederek hani maçlara devam ediyoruz. Amacımız öyleydi, grubu namağlup bitirmek. Bakacağız. Rakiplerimize de başarılar diliyorum şimdiden. Hak eden kazansın diyorum. Teşekkür ediyorum.
Bu arada rakip takımınızın da sorumlusu kaptanı Şükrü Bey geldi.
Şükrü abi.
Hemen mikrofonu isterseniz verelim.
Şükrü abi hoş geldin.
Çiçekle gelmiş. Hoş geldiniz. Evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Biz de Bursa Medya'ya, Gemlik'e hoş geldiniz diyoruz. Bu sene gerçekten beşincisini düzenlediğimiz bu sene adını özellikle Covid'den dolayı Bir Nefes Hayat diye adlandırdığımız ve sağlıkçılara ithafen yaptığımız bu turnuvaya renk kattınız. Biz de Bursa Medya'ya çok teşekkür ederiz. Rakibimiz Alkan Zeytinleri ve grubun lideri hem centilmenliği hem de oynadığı futbolla hakikaten tribünlerdeki seyircilere güzel anlar yaşatan bir takım. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Çeyrek final ve finalde inşallah görürüz kendilerini. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Başarılar diliyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Kıymetli spor severler, biraz sonra başlayacak olan maçın şimdi de Dersim sporlu futbolcularla röportajlarımıza BURSA'DA Medya Parkı'yla devam ediyoruz. Ve BURSA'DA Medya mikrofonlarıyla şu anda izleyeceğimiz sporcunun röportajını hep birlikte dinleyelim. Öncelikle hoş geldin, seni tanıyalım.
Ben Ali Yıldırım. Öncelikle bu turnuvayı düzenleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Burada saha içi rekabetten çok önemli olan sporun birleştirici bir unsur olduğu ve bu unsur içerisinde herkesin birbiriyle kaynaştığı, yeni dostluklar edindiği güzel bir turnuva oldu. Ve bu turnuva devam ediyor şu anda. Amaç yenmek ya da yenilmek değil. Yani insanlarla kaynaşıp sporun bütünleştirici bir unsur olduğunu tekrar açığa çıkarmak. Teşekkürler.
Evet, devam edelim istersen.
Yani.
Rakibiniz Alkan Zeytinleri ve A grubunun lideri. Bu anlamda neler söyleyeceksin? Zorlu bir maç.
Rakibimiz çıktığı maçların üçünde kazandı. 13 golü atıp 1 gol yedi. Gerçekten kendileri çok başarılılar. Biz de takım olarak gerçekten iyiydik ama şanssız mağlubiyetler ve beraberlikler aldık. Ama önemli değil. Önemli olan futbol, insanlara seyir zevki. Tabii ki de kimileri yenecek, kimileri yenilecek. Bu bir oyun sonuç itibariyle. Onlara kendi adıma başarılar diliyorum. Kendi takıma da tekrar başarılar diliyorum. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler, başarılar.
Kıymetli spor severler, şimdi Dersim Spor takım kaptanı ile birlikteyiz. BURSA'DA medya mikrofonları hazır ve sizdeyiz. Hoş geldiniz, sizi tanıyalım.
Merhabalar arkadaşlar, ben Uğur Öncü, Gemlik DERSİMLİLER Derneği'nin futbolcusuyum, kaptanıyım bugünkü maçta.
Evet, zorlu bir maç var. Alkan Zeytinleri rakibi. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, Alkan'a buradan başarılar diliyorum. Kendilerini birçoğuyla beraber tanıyorum. Beraber oyun oynamışlığımız da var. Zor bir maç olacak. Onlar gruptan çıkmayı garantilediler. Bizi de gerçekten zor bir maç bekliyor. İnşallah güzel bir sonuç alırız. Kazasız, sakatlık olmadan biter bir maç olur inşallah.
Evet, bir önceki maçta biraz gerginlikler yaşanmıştı. Bugün çiçekle geldiğinizi görüyoruz kaptanım. Zaman zaman böyle şeyler oluyor. Neler söyleyeceksiniz geçmiş maç ve önceki maçlarla ilgili?
Biraz şanssızlık diyelim. Biraz top şansımız yoktu, öyle diyelim. Yani top bizi sevmedi diyelim. Ne bileyim.
Oynadığınız maçlarda berabere kaldınız. 2 puan var şu anda.
Maalesef 2 puanımız var. Eksi 2 avarajımız var. Son 2 maçımız var. Bu maçları en iyi şekilde alıp önümüzdeki rakiplerimize bakmaktan başka şansımız yok. İnşallah iyi olur.
Peki, teşekkürler. Geçmiş olsun inşallah.
Sağ olun, teşekkürler.
Başarılar. Sağ olun.
Herkese başarılar.
Sağ ol, teşekkürler.